Ama seni sevmekten ne kadar kaçsam da hiçbir zaman vazgeçmedim.
Ben de seni sevdim. Hem de çok.
Seni neden sevdiğimi, neden senden vazgeçemediğimi, bunca öfkeme, ettiğin bunca haksızlığa rağmen içimin denize ulaşmak isteyen bir su gibi sana doğru aktığını. Çünkü senin ne yaptığının hiçbir önemi yok. Birbirimizi suçladığımız şeylerin de bir önemi yok. Ben senin her şeye rağmen kalbinin en derinliklerinde ne kadar temiz bir adam olduğunu biliyorum. Dünyayı kucaklayacak kadar büyük bir yüreğin olduğunu. Gülümsediğin zaman etrafını nasıl aydınlattığını. Kendini hangi duruma sokarsan sok. Aslında huzuru, sevgiyi arayan o deli fişek delikanlıyı ben biliyorum.